Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bir video çekeceğiz. İyi seyirler dilerim. Hadi videomuza başlıyoruz. Aa merhaba kanka, sen burada mıydın? Günlerdir okula gelmiyordun. Evet, çok hastaydım. Hadi okula gidelim mi? Geç kalacağız. Tamam. Geldik. Of of, şu an çok kızgınım ya. Dünyanın en kızgın kişisi olabilirim şu an. Öğretmenim neden kızgınsınız? Evet, neden ya? Aa çocuklar siz miydiniz? Sınavdan herkes yirmi almış. O yüzden çok kızgınım. Ama sizi tebrik ediyorum. yüz almışsınız yani. Tebrikler size. Teşekkürler öğretmenim. Teşekkürler. Neyse sizi çok oyalamayayım da siz e, sınıfınıza geçin. Ben hemen geliyorum. Tamam öğretmenim. Çocuklar şimdi dersimize başlıyoruz. yirmi ile onu toplarsanız otuz eder. Of, dersi dinlemek de çok sıkıcı. Bir şeyler aramam lazım ya. Hmm, bir düşüneyim bakalım. Aa buldum. Fukmaya sıra atabilirim. Yani oturduğum sırayı atabilirim. Öğretmen gelmeden hemen atayım da. Hop. Oh, hocaya demesin inşallah. Ne yapıyorsun Sunshine? Seni öğretmene diyeceğim. Sen de bir karışmasan olmuyordu zaten değil mi olaya? Abo, öğretmen görecek şimdi. Ya ne yapıyorsun Sunshine ya arkadaşıma? Sen de bir karışmasan olmuyordu Miku'ya. Çocuklar ne yapıyorsunuz arkadaşınıza ya? Öğretmenim Sunshine yap. Sunshine disipline çabuk. Çabuk dedim. Of hocam ya, bir disipline gitmesem olmuyordu şimdi ya. Sus çabuk. Hocam tam hocam tamam gidiyorum ya. Of, şu an müdürün ne yapacağını bilmiyorum. Gel buraya yanıma otur. Sen arkadaşına ne yaptığını söyle bir bakalım. Ders çok zordu ve dersi dinlemek istemedim. Ders her zaman dinlenilir ama. Evet ama anlatıyordum işte. Tamam anlat, dinliyorum. Sonra aklıma arkadaşıma sırayı atmak geldi. Ne? Evet, sırayı atmak. Eh. Tamam sonra. Sonra arkadaşıma sırayı attım ve herkes beni öğretmene söyledi. Ve şimdi de disiplindeyim.
Kendi yaptığım hatanın e, kötü olduğunu biliyorsun değil mi? Evet biliyorum ve şu an çok üzülüyorum. <laughs> Şimdi sana bir şey yapmayacağım. Yaptığının yanlış olduğunu bildiğin için arkadaşına şimdi özür dile ve bir daha da buraya gelme. Tamam müdürüm, çok özür diliyorum sizi yorduğum için. Hiç özüre gerek yok canım. Şimdi sınıfına git ve arkadaşına özür dile. Tamam. Dın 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 dırın. Müdürü yere atar. Ben aslında Alisa'ydım. Ha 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 ha. Şimdi tek yapmam gereken evime gitmek. Benim Müslüman olduğumu biliyorsunuz değil mi? Şimdi namaz kılacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah kabul eder inşallah. Hadi Sunshine, markete gidelim. Tamam Miku. Sunshine dikkat et. Ne? Dikkat. Ne yaptın sen kankama? Bana ne, o da beni dövmüş. Ne? Sen müdür değil misin? Ona neden kızmıyorsun? Hem de öldüysen nasıl geri gelebildin? Ben sonsuzum yani. Sonsuza dek yaşayabiliyorum. Ne? Ölümsüz. Hayır, olamaz. Gelme üstüme. Ha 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 ha. Dur bekle, silahım var. Ben ölümsüzüm dedim sana. Tekrarlar mısın canım? Ölümsüzüm. Ahahaha. Ne yaptın sen bana? Sen ölümsüz değil miydin? Beş dakika sonra ölecek. Bunu nereden biliyorsun? Çünkü senin ölümsüzlüğünü alıp arkadaşımı ölümsüzlüğünü katabiliyor. Ne? Evet, doğru duydun. Aldım, yaşasın. Hayır, olamaz. Ee, ne? Neredeyim ben? Miku? Ben yaşıyor muyum? Tabii ki de yaşıyorsun. Ama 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 nasıl? Uzun olay. Hadi şimdi markete gidelim. Ah, tamam. Dur bekle, sen de kimsin? Ben Alisa. Ne? Buraya nereden geldin sen? Hey, senin öğretmenin olduğun için neden bana kızıyorsun? Kızmıyorum. Sadece neden geldin diyorum. Miku, uzun olay o. Son kez soruyorum.
Nereden geldin? Miku, uzun olay dedim sana. Elimde ne olduğunu görebiliyor musun? Cevap vermezsen silahımı sana sıkarım. Şimdi bu sorunun cevabını bana hemen vermek zorundasın. İstediğin kadar vur. Döv. Tamam. Hadi Sunshine. Onu vuralım. Emredersin kanka. <laughs> Benimle evlenir misin? Şaka yaptım ya. Sen öğretmenimsin. Pat pat pat. Aferin sana kankam, canım kankam. İçim yanar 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 ya. İçim yanar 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 ya. Canım yanar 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 yanar. Devamı part ikide görüşmek üzere.